Haberfx nokta net'in katkılarıyla hazırlanan Günün Özeti Haber Kuşağı ile karşınızdayız. Bahçeli'yi kızdıran soru. Muhabirden Bahçeli'ye istifa edecek misiniz? İhsanoğlu'nun ziyareti sırasında M H P lideri Bahçeli'ye doksan yediden bu yana on seçim kaybettiniz. İstifa etmeyi düşünüyor musunuz sorusu soruldu. Milli Güvenlik Kurulu toplantısı sona erdi. Görevini yirmi sekiz Ağustos'ta Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a devredecek olan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün son kez başkanlık ettiği Milli Güvenlik Kurulu toplantısı sona erdi. Muharrem İnce, istifa etmeyeceğim. İstifa edip genel başkanlık yarışına gireceği öne sürülen C H P Grup Başkan Vekili Muharrem İnce, beni buraya Haluk Koç getirmedi ki onun sözleriyle istifa edeyim dedi. IŞİD komutanı, artık Türkiye'ye girmek o kadar kolay değil. Amerikan Washington Post gazetesine konuşan üst düzey IŞİD komutanının Türkiye ile ilgili sözleri dikkat çekti. Fransa, Kürtlere silah göndereceğiz. Fransa, Irak'ta terör örgütü IŞİD'e karşı mücadele eden Kürtlere istedikleri silahları gönderecek. Rus halkına Erdoğan'ı ister misiniz anketi yapıldı. Rusya'da Erdoğan'ın Rusya'yı yönetmesini ister misiniz anketine katılanların yüzde on sekiz nokta sekizi evet yanıtını verirken yüzde yetmiş altı nokta ikilik kesimde olumsuz yönde görüş bildirdi. Üçüncü Havalimanı'nın ismi Recep Tayyip Erdoğan olacak. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfü Elvan, üçüncü Havalimanı'na on ikinci Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adının verileceğini duyurdu. İsrail'in kara operasyonu genişleyebilir. İsrail Enformasyon Bakanı Arden, bu gece İsrail yeniden Gazze üzerinde uçuşlara başlayabilir ve kara operasyonunun genişletilmesi konusunu gündemine taşıyabilir dedi. İspanyol gazeteci Erdoğan'ı Mesih'e benzetti. İspanyol yazar ve gazeteci Diego Cargedo, Sultanlık geri döndü başlıklı yazısında Cumhurbaşkanı seçilen Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisini Mesih sandığını öne sürdü. Milyarder dilencinin üzerinden dört bin lira çıktı. Selçuk Belediyesi zabıta ekipleri pazar yerinde dilenen bir dilenciyi zabıta amirliğine getirdi. Ekipler dilencinin üzerinden çıkan para karşısında şaşkına döndü. İzmir Ege Üniversitesi Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesinde tedavi gören ünlü oyuncu Tuncay Gürel'in oğlu, babasının öldüğü yönündeki iddiaları yalanladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kabine değişimi için sabırlı olun. Gül'ün dönmesinde mani yok. Gül'ün veda resepsiyonunda konuşan Başbakan Erdoğan, taşlar yerine oturacak, siyaset boşluk kaldırmaz. Gül'ün partiye dönmesinde bir mani yok dedi. Kredi çekenler dosya masrafını geri almayı unutmayın. Kredi çekerken ödediği dosya masrafını geri alanların sayısında adeta patlama yaşanıyor. Sebebi ise ücretsiz gönüllü avukatlar.
Kemal Derviş, Üçüncü Dünya Savaşı tehlikesi belirdi. Eski Devlet Bakanı Kemal Derviş, Ukrayna'daki kriz ve Orta Doğu'daki kargaşanın yarattığı şartların Birinci Dünya Savaşı öncesini andırdığını savundu. Deniz Baykal, kurultay taleplerini haklı buldu. Köşk seçimlerinde alınan başarısız sonucun ardından C H P içerisinde kurultay çağrısında bulunan isimler arasına eski Genel Başkan Deniz Baykal da dahil oldu. Merkez Bankası'ndan örtülü faiz artışı. Merkez Bankası geçmişte üstü kapalı faiz artışı olarak da yorumlanan likidite sıkılaştırma adımlarına yeniden başladı. Galatasaray, Eder Balanta için River Plate'le anlaştı. Galatasaray, River Plate'le Eder Balanta'nın transferi için altı milyon euro karşılığında anlaşmaya vardı. Genç oyuncu yıllık iki buçuk milyon euro alacak. Peşmergeler IŞİD'in üç karargahını ele geçirdi. Mahmur hattından sorumlu Peşmerge güçlerinin komutanı Şirvan Barzani, Musul'a bağlı Güver beldesi çevresinden IŞİD mensuplarını uzaklaştırdıklarını duyurdu. Erdoğan yeni başbakan için üç kriter koydu. Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan, yeni başbakanın paralel yapıyla mücadele etmesini, çözüm sürecini yürütmesini ve iki bin on beşte partiyi en güçlü şekilde temsil etmesini istiyor. Erbil silah pazarında satışlar arttı. IŞİD'in Kürt bölgesini tehdit etmesi Erbil'de halka açık silah pazarını hareketlendirdi. IŞİD'in Kürt bölgesini tehdit etmesi Erbil'de halka açık silah pazarını hareketlendirdi. Kalaşnikovlar, M on altılar tezgahta satılıyor. IŞİD'in Mahmur'a girdiği hafta günde iki yüz silah satıldı. Bahçeli'nin meydanlara inmesi Erdoğan'a oy verecek M H P'lileri frenledi. AK Parti'nin son M K Y K'sında seçim analizi yapıldı. Devlet Bahçeli'nin son mitingleri AK Parti'ye oy verecek M H P'lileri engelledi. C H P Genel Başkanlığı için Ahmet Necdet Sezer sürprizi. Köşk seçimlerinde sandık başına gitmeyerek adından söz ettiren onuncu Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in ismi C H P Genel Başkanlığı için gündeme geldi. Günün tüm gelişmelerinden haberdar olmak için w w w nokta haberfx nokta net adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Takip edin, olan bitenden habersiz kalmayın.